Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babam ve kardeşimle yani üçümüz basketbol atışı yapacağız. Herkesin beşer beşer hakkı var. 5 babam atacak, 5 kardeşim atacak, 5 de ben atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben basketbol atışı yapacağım. Şimdi eğer 5 tane hepsini hiç yere düşürmeden atarsam dondurma kazanıyorum. Eğer 5 Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi basketbol atacağız. Dondurma için mücadelemiz başlıyor. Atamadım arkadaşlar. Olmadı. Şimdi bir daha atacağım. Bu sefer attım. Bu seferki atışım da oldu. Süper gidiyorum. Ama ilk başta olmamıştı arkadaşlar. Atamadım, olmadı. Bu sefer oldu. Süper gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Hoşçakalın.